Sevgili dostlar merhaba. Saatbilgicisi kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımız Kitap Bilgicisi kanalımın içerisinde yer verdiğim saatlerimden oluşan bir seri. Sizlerle beraber bu kanalda saatleri inceleyeceğiz. Bugünkü konumuz 2018 model bir Patek Philippe Nautilus 5711 1A011 versiyonu. Şu anda kolumda görüyorsunuz. Dünyada bugüne kadar müzayelerde satılmış olan en pahalı 20 saatin çoğu Patek Philippe. Onlarca İsviçre markası 1968 yılında Seiko'nun başlattığı kuars devrimi ile battı, çıktı, bazıları birleşti. Bazıları kapandı, yıllar sonra başka grupların altında tekrar açıldı. Bütün krizlerden sağ çıkan Patek Philippe hala bir aile şirketi olarak hayatına devam ediyor. Anthony Robert Patek 1812 yılında Polonya'da doğdu. 20-21 yaşında Polonya ordusunda üst düzey bir komutan olarak Fransa'ya sığındı. Ancak Fransa Rusya'nın baskılarına dayanamayarak bu askerleri sınır dışı etmek zorunda kaldı. Vatansız bir kişi olarak İsviçre'ye kaçtı. Ticareti denedi, sanatçılardan resim dersleri aldı ama hayatı Paris'te tanıştığı bir kişi tarafından değişti. Cep saatleri alarak üzerlerine değerli taşlarla süsleyerek tek olmak kaydı ile lüks cemiyetlerde bu saatleri yüksek kar ile satmaya başladı. Ancak mekanizmalar iyi de olsa görünümlerinde ve kasalarındaki işçiliklere çok titizleniyordu, çok dikkat ediyordu. 1839 yılında 27 yaşındayken yanında yine bir Polonyalı olan Franciszek Czapek ile toplam 6 kişiden oluşan bir ekip ile atölyesini kurdu. İlk markaları Patek ve Czapek olur. Üretime başlarlar. 6 yıl sonra hedeflerin aynı olmaması sebebiyle Czapek ile yollarını ayırırlar. Her ikisi de saat dünyasında yollarına devam eder. Aynı yıl marka ismini Patek & Co yaptı. İstediği gibi mekanizmalara sahip değildi ve çok iyi bir mekanik ustasına ihtiyacı vardı. 1815 yılında Fransa'da doğan Jean-Adrien Philippe ile yolları kesişti. Bu yıllarda Avrupa'nın en iyi saat ustaları Fransa ve İngiltere'deydi. Philippe 21 yaşında çok iyi bir saat ustası olmuştu ve dünya saatçiliğini değiştirdi. O güne kadar saatlerde kurma tepesi ayrı, kurmak için ayrı bir anahtar verilirdi. Aynı tepe ile hem saati kurabilmeyi hem de ayarlayabilmeyi başardı. O yıllarda saat satılırken yanında bir de kurma anahtarı veriliyordu.
Philippe sayesinde artık saatin yanında bir kurma anahtarı taşımaya gerek kalmadı. Bu saat ile 1844 yılında Paris'teki Endüstri Fuarı'na katıldı. Küçücük bir standta onu ve saatini bulunan kişi tabii ki Patek'ti. 1851 yılında Adrian'ı şirkete ortak yaptı ve firmanın ismini değiştirdi. Patek Philippe. 1851 yılında Londra'da Great Exhibition'da Kraliçe Victoria saatlerden gözünü alamadı. Kimseye kaçırmak istemeyen kraliçe birini kendisine, birini de Prens Albert'e aldı. Ve her ikisinin de parasını ödedi. Bazı kaynaklarda hediye ettiği veya kendini tanıtmak için feragat ettiği yazar ama değil, parasını aldı. 1 Ocak 1851'de şirketin adı resmen Patek Philippe & Co. Olarak değiştirildi. Aynı yıl İngiltere Kraliçesi Victoria Londra'daki büyük sergide anahtarsız bir kol saati aldı. Saat bir buket çiçek deseninde gül kesme elmaslarla süslendi. Kraliçe kıyafetlere sabitlenecek başka bir özel Patek Philippe saatine sahipti. Bu saat bir elmas ve emaye broştan asıldı. 1868'de Patek Philippe, Macaristan Kontesi Koscowicz için de ilk İsviçre kol saatini yaptı. Mart 1877'de Anthony Patek 65 yılında vefat etti. Ancak tek oğlu Leon Marcel Vincent saat işine katılmadı ve yapmadı. Sonuç olarak Adrian Philippe'in kayınpederi Joseph Antoine Benassi Philippe, Anthony Patek'in yerine geçti. 1887'de Calatrava Cross tescilli şirket logosu oldu. Bugünkü kullanılan logo şurada görebilirsiniz. Bugünkü logo 1891'de 76 yaşındaki Adrian Philippe, François Antony Conti ile birlikte işteki yerini en küçük oğlu Joseph Emile Philippe'e devretti. Adrian Philippe de 1894 Ocak ayında öldü. Şirketin yeniden yapılanması. 1901'de Patek Philippe'in Ancienne Manufacture d'Horlogerie Patek, Patek and C Society Anonyme'nin anonim şirkete dönüşümü Benassi Philippe ve Joseph Philippe tarafından başlatıldı. Halen bir aile şirketi olan Patek Philippe'in 5 hissedarı vardı ve bunların 5'i de Benassi Philippe'in başkan olduğu yönetim kurulunu kurdu. Joseph Philippe'in oğlu daha sonra şirkete katıldı ve o işin kurucularının son çocuğuydu. 1915 yılında Albert Einstein Patek Philippe'den altın bir cep saati sipariş etti. Ve o yıl Albert Einstein genel görelilik teorisini tamamladı. Patek Philippe, Charles Stern ve John Stern'in büyük buhran döneminde şirketi satın aldığı 1932 yılından beri İsviçreli Stern ailesine aittir. Stern kardeşlerin şirketi Fabrique de Cadans Stern Frères saat kadranı ve tedarikçisi olarak Patek Philippe'in zaten iş ortağıydı. 1935'te Patek Philippe, New York merkezli Henry Stern Saat Ajansı tarafından Amerikan pazarına getirildi ve Universal Genève ile birlikte kardeş marka olarak satıldı. 1958'de Charles Stern'in oğlu Henry Stern, Patek'in başkanı oldu. Daha önce Universal'ın Compax hareketlerini tasarlayan ve Londra'daki Gerard Co. için horolog olarak çalışan Alan Berney, 1965'te satış direktörü olarak görev yapacak ve daha sonra eski Patek Philippe cep saatleri ve kronograf saatler hakkında resmi referans kitaplar yazacaktı. 1993 yılında Henry Stern'in oğlu Philippe Stern şirketin başkanı oldu. 1996 yılında ilk kez Patek Philippe dergisinin yayınlanmasına başlanmış ve 1996'da saat sahiplerine ayrılmış ve Nobel sahibi Gao Xingjian ve Jose Saramago gibi önde gelen yazarlardan katkılar ve yazılar almıştır. Nihayet 2009'da Philippe Stern'in oğlu Thierry Stern 2010'da babasından görevi devraldı. 2010 yılında şirket 40.000 saat üretti ve Thierry Stern'e göre 2017'de 58.000 saat üretti. 2018 yılında 62.000 adede yükseldi ve kalite ve münhasırlığı korumak için her yıl üretim miktarı %1 ila %3 oranında saat sayısını çok yavaş bir şekilde artıran bir şekilde devam ediyorlar. Şu anda şirket İsviçre Saat Endüstrisi FH Federasyonu'nun da aktif bir üyesidir. 2000'li yıllardan bu yana Patek Philippe saatleri dünya çapında müzayedelerde defalarca yüksek fiyatlarla satıldı. 2018 yılı itibariyle dünyanın satılmış en yüksek fiyatlı 10 saati arasında 7 tanesi Patek Philippe'tir. Ve dünya tarihindeki açık artırmada satılan en pahalı 58 saatin, ki hepsi 2 milyon Amerikan doları ve üzerinde, 46 tanesi Patek Philippe saattir. Şirket sloganlarından biri asla Patek Philippe'niz yok. Sadece gelecek nesliniz için ona bakıyorsunuz, ona emaneten bakıyorsunuz. Slogan şirket 1996 yılında Nesiller kampanyası başlattığında tanıtıldı. Hala da aktif olarak kullanılabiliyor.
Daha detaylı bilgiler için Sayın Erk Koçak'ın hazırladığı Patek Philippe videosuna bakabilirsiniz. Orada Patek Philippe'in daha detaylı yaşam öykülerini bulabilirsiniz. Ve Patek Philippe'in önemli patentlerine bir göz atalım sizlerle. 20'nin üstünde temel kalibrasyonu icat eden ve 100'den fazla patenti sahip olan bu markanın saatçilik endüstrisine yaptığı katkılardan birkaçına bakalım. Paris'teki 1844 Sanayi Fuarı'nda bronz madalya alan patentli anahtarsız sarım ve el ayar sistemi. 1868'de ilk İsviçre kol saati. 1881'de hassas regülatörünü patentledi. 1889'da cep saatleri için patentli sürekli takvim mekanizması. 1902'de patentli çift kronograf. 1923 yılında dünyanın bölünmüş ikinci kronograf kol saati numara 124 82 44 olarak piyasaya sürüldü. 1925 yılında dünyanın ilk kalıcı takvim kol saati. 1933'ten 1933'te 1989'a kadar dünyanın en karmaşık mekanik saati 24 adet komplikasyona sahip Henry Graves süper komplikasyonu. 1949'da Gyromax dengesini patentledi. 1956'da 1958'de New York'ta minyatürleşme ödülü alan dünyanın ilk tamamen elektronik saatini yarattı. 1989'dan 2015'e kadar dünyanın en karmaşık mekanik saati 33 komplikasyon Caliber 89'u yarattı. 1996 yılında yıllık takvim mekanizması patentli ve ilk yıllık takvim modeli Ref 5035'i tanıttılar. 2003-2005 yılları arasında Referans 5250 silikon bazlı kaçış tekerleğine sahip dünyanın ilk saatini ürettiler ve duyurdular. 2006 yılında silikon bazlı Spiromax denge yayı ürününü piyasaya sürdü. 2008 yılında Pulsomax silikon bazlı kaçış tekerleği. 2011 yılında Spiromax denge yayı, Pulsomax kaçış ve Gyromax SI dengesini birleştiren Oscillomax topluluğunu tanıttı. 2014 yılında Grandmaster Crime Referans 5175 dünyanın en karmaşık kol saatlerinden biri oldu. 20 komplikasyon. Ve gelelim şu anda kolumda gördüğünüz Nautilus'a. Patek Philippe Nautilus, ünlü İsviçre saat üreticisi Patek Philippe tarafından tasarlanan ve üretilen lüks bir saat serisi. Şu anda aktif olarak 32 farklı versiyonu var. Web sitesinde görebilirsiniz. Nautilus modeli tasarımıyla dikkat çeken spor, şık bir stil sunan bir saat olarak bilinir. Saatin hikayesi 1976 yılında ilk kez tanıtıldı.
Saatin tasarımı ünlü saat tasarımcısı Gerald Genta'ya aittir. Gerald Genta ile de ilgili Sayın Erkoçak'ın çeşitli videolarına bakabilirsiniz. Gerald Genta birçok ünlü saat markası için ikonik tasarımlar yapmış bir kişi. Diğer bir ünlü tasarımı da Audemars Piguet markasının Royal Oak modelidir. Koleksiyonumda bir tane var. İlerleyen videolarımda onu da inceleyeceğiz. Nautilus, denizaltı dünyasının estetiğinden ilham alarak tasarlanmıştır. Saat genellikle sekizgen bir çerçeve tarzında yatay havuzlu kapı şeklinde tasarımıyla dikkat çeker. Nautilus, Patek Philippe'in lüks saat koleksiyonunda önemli bir yer edinmiş ve markanın en ikonik modellerinden biri haline geldi. Saat özel olarak üretilmiş kaliteli malzemeler ile el işçiliğiyle üretilir. Patek Philippe Nautilus serisini zaman içinde farklı varyasyonlarla güncelleyerek ve sınırlı sayıda özel koleksiyonlar içerisinde versiyonlar üreterek bu koleksiyonu genişletti. Nautilus, lüks saat pazarında yüksek talep gören ve koleksiyoncular arasında popüler olan bir model. Ancak Nautilus modelleri genellikle sınırlı sayıda üretildiği için bu saatlere ulaşmak bazen zor olabilir ve ikinci el fiyatları da gayet yüksek olabilir. Patek Philippe Nautilus 5711 modeli lüks saat dünyasının en aranan modellerinden biri. Bu zarif saat Patek Philippe'in ünlü Nautilus koleksiyonunun bir parçası olarak şıklığı, teknik mükemmelliyeti, benzersiz tasarımıyla dikkat çeker. Tasarım ve malzemede Nautilus 5711 sportif ve şık tasarlanarak öne çıkar. 40 mm çapında, 8.3 mm kalınlığında paslanmaz çelik. Bu elimizdeki model tamamen paslanmaz çelik. Beyaz altın ve çeşitli malzemelerle de üretilen versiyonları var. Zarif bir duruş. Saatin yanlarında genişletilmiş çelik kasa, benzersiz yay kaburgalarına sahip ikonik Nautilus tasarımını vurgular. Entegre bilezik ki şu bilezik tasarımını gerçekten çok seviyorum. Karşıdan baktığınızda sanki bir bilezik veya bir kordon yok. Direkt tek parçaymış hissi veriyor. Kadranında 5711'in kadranı çeşitli renklerde üretilir ve hafif bir degrade efektle süslenmiştir. Şuradan şöyle bir çizgileri içerisinde görebilirsiniz. Şöyle bakın, gölge yapıyor. Evet.
Bu elimdeki 5711 1A011 modeli. Altıgen şeklindeki indeksler ve akrep kuyruğu şeklindeki yelkovanlar saatin estetik şıklığını vurgular. Kadranın ortasında tarih penceresi yer alırken saat 3 konumunda bulunan tek yönlü döner çerçeve saate daha fazla işlevsellik katmaktadır. Mekanizma. Nautilus 5711, Patek Philippe'in kendi otomatik hareketi olan Caliber 26 330 SC'den güç alıyor. 28.800 vuruşa, bu bir saatteki titreşim sayısıdır. Frekansında çalışan bu mekanizma yüksek hassasiyet ve uzun güç rezervi sağlar. Saat ışığı ve karanlığı algılayarak ayarlanabilen bir lümen kaplama ile donatılmış indekslere ve akrep kuyruğu yelkovanlara sahiptir. Bu da gece ve gündüz okunabilirliği artırır. Patek Philippe'e ait tüm ürünlerde olduğu gibi Hallmark of Geneva sertifikasyonu taşıyan 30 taşlı otomatik mekanizma 4 Hz yani 28.800 vuruş frekansında çalışıyor ve tam kurulu olduğunda 45 saate kadar güç rezervi sunuyor. Yani toplamda 212 parçadan oluşan mekanizma ihtiyaç duyduğu enerji Patek Philippe amblemiyle süslenmiş bir rotor tarafından sağlanıyor. 27 mm çapında ve 3.30 mm kalınlığında tasarlanan bu yeni mekanizma safir kristal cam bölmeli arka kapaktan da görülebiliyor. Aynı şekilde ön camda safir kristal camdan oluşmaktadır. Nautilus 5711 Patek Philippe'in uzmanlık alanı olan dayanıklılık ve su geçirmezlik konusunda da öne çıkıyor. Saat 120 metreye kadar su geçirmezlik özelliği sunar. Bu da kullanıcıya günlük yaşamda rahatça kullanabilme imkanı sağlar. Tabii bununla denize girer misiniz? Ben girmem. Size bırakıyorum takdiri. Patek Philippe 5711 Nautilus modeli mükemmel zanaatkarlık, zarif tasarım ve teknik üstünlüğün mükemmel bir kombinasyonunu sunuyor. Her detayında özenle düşünülmüş olan bu saat, lüks saat koleksiyonerleri arasında özel bir yere sahiptir. Nautilus 5711, Patek Philippe'in saat yapımındaki ustalığını ve markanın uzun tarihini temsil eden bir ikon olarak öne çıkmaya devam ediyor. Bugünkü saatimizde Patek Philippe Nautilus 5711. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.